Survivor'da bu haftanın son elenme adayları bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Volkan ve Hikmet kavgası konseyde sıçradı. Bakın bu haftanın üçüncü, aynı zamanda dördüncü elenme adayları kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün oyun alanında istenmeyen bir tartışma yaşandı ve Volkan'la Hikmet arasında bir temasta bulunuldu. Ve bu temasla ilgili Volkan'ın Hikmet'in alanına doğru gelmesi biraz yanlış olarak değerlendirildi. Hikmet'in de Volkan'a teması da yanlış olarak değerlendirildi. Fakat çoğu Survivor sever bu duruma bayağı bir karşı çıktı. Arkadaşım sence bu kavgada Hikmet mi yoksa Volkan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve sence Hikmet'in cezası ne olmalıydı? Hepsini yorumlarda yazıp diğer Survivor severlerle paylaşabilirsin. İşte konseyde bunlar konuşulurken üçüncü bireysel dokunulmazlığı kazanan isim bir isim söyledi ve aynı zamanda tüm bu düellolarda en yüksek puanı alan isim de dördüncü elenme adayını belirledi. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son elenme adayları, yani üçüncü elenme adayı ve performans birincisinin söylediği dördüncü elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.